Türk futbolunun renkli simalarından biri. Mücadeleci ruhu, hızı ve sahadaki bitmek bilmeyen enerjisiyle tanınan Sabri Sarıoğlu'nun hikayesine hoş geldiniz. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz seksen dörtte İstanbul'da çarşambalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Sabri, küçük yaşlardan itibaren futbola büyük bir tutkuyla bağlandı. Henüz on üç yaşındayken Galatasaray'ın altyapısına adım attı. Kısa sürede gösterdiği hırs ve çalışkanlıkla dikkatleri üzerine çekti. iki bin bir yılında takıma yükselen Sabri, sağ bek ve sağ kanatta görev yaparak Galatasaray formasıyla uzun yıllar ter döktü. Taraftarların ona taktığı lakaplardan biri Reis oldu. Çünkü o, pes etmeyen yapısıyla bazen en zor anlarda bile takımı ateşleyen isimdi. Galatasaray kariyerinde on beş yılı aşkın süre forma giydi. üç Süper Lig şampiyonluğu, Türkiye Kupası ve Süper Kupa zaferleri yaşadı. dört yüzden fazla maçta sarı kırmızı formayı terletti. Aynı zamanda Türk milli takımının da önemli parçalarından biriydi. Türkiye'nin tarihi yarı final başarısına katkı sağladı. Sabri Sarıoğlu, sadece futbolculuğuyla değil, saha içi hareketleri ve enerjik tavırlarıyla da unutulmaz oldu. Taraftarlar kimi zaman eleştirse de, herkes onun Galatasaray'a olan bağlılığını ve fedakarlığını çok iyi biliyordu. iki bin on yedide Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra futbol hayatına Göztepe'de devam etti. Burada da aynı hırsıyla mücadele etti ve futbolu iki bin on sekiz yılında noktaladı. Galatasaray tarihinin en çok forma giyen oyuncularından biri olarak hatırlanıyor. Onun adı, mücadele, sadakat ve taraftar sevgisiyle özdeşleşmiş durumda. Kısacası Sabri Sarıoğlu, Türk futbolunun unutulmaz karakterlerinden biri olarak her zaman hafızalarda yerini koruyacak.